Herkese merhaba STS'ler. Bugün sizlere Stray Kids'in Backdoor dansını coverlayan grup hakkında konuşacağız. Abone olup like atmayı unutmayın çünkü videoyu araştırmam uzun sürdü. Neyse, konumuza dönelim. Biliyorsunuz ki Stray Kids'in 4 ay önce Backdoor şarkısı çıktı ve yakın zamanlarda çıkan çaylak grup STAYC bu Backdoor şarkısının dansını coverladı. Şimdi gelin o videoya bakalım. Ben açıkçası buna çok mutlu oldum. STAYC'nin fandomunda değilim ama çok sevimliler. Sizin düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.